La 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 İçinde sen varsın, ben yokum ya şimdi O gözler ağlasın, aşkı bilmeyene O gözler parlasın, artık gülüyorum Sadece laftasın Lan kimse var seni, kan kim beklerdi mi? Onun her şeyi var, her şeyimle şimdi Hiçbir şey kalmadı Sildim her şeyimi. Kimseler kalmasın. Yalnızlık çok iyi. Uzaklara daldım. Çok uzaklardayım. Gözümü kapattım. Uykuya dalmışım. Çok zarar almışım. Hep yaralanmışım. Kokunu kendime. Oksijen sanmışım. Sarmışım aşkı. Yapraklarda kaldı, yağmurlar damladı, tohumlar patladı, topraklar anladı, bitkiler ağladı. Senin o kalbini şeytanlar taşladı. Gel seni benimle kırlara gidelim, fırtınalar essin oradan dönmeyelim demiştin an hani inanmıştım sana Helal olsun ama yaptıklarına da Alacak sevgimi hak edecek biri Çıkarsa karşıma onunla Allah'a yemin ediyorum Yoksun bak aklımda mutluluk onunla Sana da elveda la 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 lai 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 lai